Kocaeli'de inşaat alanındaki iş makinesinin toprağı fazla almasıyla istinat duvarı çöktü. Vatandaşların panikle sokağa döküldüğü olayda tedbir amaçlı olarak iki ev boşaltıldı. Olay Turgut Mahallesi Özevliya Çelebi Sokak'ta meydana geldi. İnşaat alanındaki iş makinesi duvarın dibine fazla yanaşınca yağmurun da etkisiyle çökme yaşandı. Çökmenin ardından gelen gürültünün etkisiyle vatandaşlar sokağa çıktı. Uzun süredir alanın riskli olduğu iddia edildi.
Kaç tane firma gelmiş buraya girmemiş, riskli burası diye. Söyledim, anlatamadım, beni kovuyor. Oturuyoruz, televizyon izliyorduk birden yuha. Ama kayalar hep sök, çöke çöke geldi yani. Bu yeni değil.
Gürültü oldu mu?
Kaç gündür çökük bu oyuk içi.
Olay yerine giden polis ekipleri tedbir amaçlı bölgedeki iki evi boşaltırken inceleme başlattı.